Niye bir şey demiyorsun Fatma? Yoksa sen beni istemiyor musun?
Olur mu hiç öyle şey Bayram? Neler diyorsun sen?
Ne o zaman he de. Evlenelim de.
Tamam.
Hem artık amcan da kafana takma. Biz evlendikten sonra, sen benim karım olduktan sonra kim karışır bize?
He, tamam.
Hem evlenince belki aradaki sular da durulur. Düşmanlık biter.
He, tamam Bayram. Tamam diyorum. Olur diyorum. Evlenelim diyorum.
Ne diyor?
Evlenelim diyorum.
Bana mı diyor?
He, sana diyorum.
Gerçek.
Gerçek.
Allah! Bak sana yemin ediyorum seni dünyanın en mutlu kadını edeceğim. Gör bak.
Biliyorum Bayram'ım, biliyorum. Biliyorum ama şimdi git, tamam mı? Ne olur kimseye yakalanmayalım.
Değil mi? Ne yapayım, gideyim. İşleri halledeyim değil mi? Gün alayım.
Sen git Günah. Ama hadi ne olur acele et, kimse görmesin.
Sen istersin de ben yapmaz mıyım? Kara gözlüm.